Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde bütünün yarısını ya da çeyreğini bulma konusunu işleyeceğiz. Konuyu örneklerle daha rahat kavrayacağımızı düşünüyorum. Birinci örneğimizde on sekiz cevizin yarısı kaç cevizdir? Cevizlerin tamamı kaç? on sekiz. Bir bütün olarak düşündüğümüzde bütün on sekize eşit. Bizden yarısını bulmamızı istiyor. Yarısını bulmak için bütünü ne yapıyorduk? Tam ortadan ikiye ayırıyorduk. Yani bize sorulan bölüm yarısı. Yarıyı bulmak için de bütünü iki eşit parçaya ayırdığımıza göre ikiye bölmemiz gerekiyor. on sekizi ikiye böldük. on sekizin içinde kaç tane iki vardır? Nasıl yapıyorduk? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Kaç parmağımızı saydık? dokuz. dokuz ile ikiyi çarpıyorduk. dokuz kere iki on sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. İkinci örneğimizde, ha bu arada, e, on sekizin yarısı dokuz cevizmiş. Yani benim buraya yazacağım sayı dokuz. Bu yarı dokuzsa diğer yarı da dokuza eşittir. Çünkü kesir eş parçalardan oluşuyordu biliyorsunuz. İkinci örneğimizde babası Ahmet'e on iki lira, Ayşe'ye ise Ahmet'e verdiği paranın yarısını verdi. Ahmet ile Ali'nin paraları toplamı kaç liradır? Babası Ahmet'e kaç lira vermiş? on iki lira. Ayşe'ye Ahmet'e verdiği paranın yarısını vermiş. Ahmet'e verdiği paranın yarısını bulmak için ne yaparız? on ikiyi ikiye böleriz. on ikinin içinde kaç tane iki var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı parmağımızı saydık. O zaman on ikinin içinde iki, altı kere, altı kere iki, on iki. on ikiden on ikiyi çıkarıyoruz. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Bulduğumuz bu altı ne? Ayşe'ye verilen para. Yani babası Ayşe'ye altı lira vermiş. Bunu da bulduk. O zaman ne diyor? Ahmet ile Ayşe'nin paraları toplamı kaç liradır? Baba Ahmet'e kaç lira vermişti? on iki lira. Ayşe'ye altı lira vermişti. İkisini toplarsak on iki ile altıyı iki, altı daha sekiz, biri de aşağı indirdik. İkisinin paraları toplamı on sekiz liradır. Diğer bir örneğimizde otuz altı kitabın çeyreği kaç kitaptır? Daha önce çeyrek konusunu işlerken anlatmıştık. Çeyrek bir bütünün dört parçasından bir tanesiydi. Yani dört eşit parçasından bir tanesi. Ee, şekil olarak da burada gösterdim. Bir bütün ve bu bütün dört eşit parçaya ayrıldı.
O zaman ben de bütünü, yani kitaplarımın tamamını dört eşit parçaya ayırayım. Yani dörde böleyim. otuz altıyı dörde bölelim. otuz altının içinde dört kaç defa var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. dokuz kere varmış. dokuz kere dört, otuz altı. altıdan altı çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Demek ki otuz altı kitabın çeyreği dokuz kitapmış. Yani bir parçası dokuza eşit. Eğer bir parça dokuza eşitse diğer bütün parçalar da dokuza eşittir. Diğer bir örneğimizde otuz iki çileğin çeyreğini yedim, geriye kaç çilek kaldı? Şimdi kesir sorularında şekli çizip verileni ve istenileni göstermeyi şimdiden öğrenirseniz daha sonraki e, sorularda ya da daha büyük sınıflarda öğreneceğiniz konularda sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi çileklerimin tamamı kaç tane? otuz iki tane. Bütün otuz iki tane. Ve ben bunların çeyreğini yemişim. Çeyrek dediği nedir? dört parça. dört parçadan bir tanesi. Yani şu bir parçayı yemiş. Bize neyi soruyor? Geriye kalanı. Bir parçayı yediğine göre geriye kaç parça kaldı? bir, iki, üç. Şekille gösterimi bu. Şimdi öncelikle benim amacım bir parçayı bulmak. Yani çeyreğini bulmak. otuz, otuz iki çileğin çeyreğini bulmak için dörde bölmem lazım. otuz ikiyi dörde böldüm. otuz ikinin içinde dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. sekiz defa. Hemen sekiz ile dördü çarpıyorum. sekiz kere dört otuz iki. ikiden iki çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. otuz iki çeyreğin, otuz iki çileğin çeyreği kaçmış? sekiz. Yani bir parça sekize eşit. Bir parça sekize eşitse diğer bütün parçalar da sekize eşittir. Ne diyordu? Çeyreğini yedim. Yani şu taralı gördüğünüz alan bir parçayı yemiş. Bana kalanı soruyor. Kalan kaç parça vardı? bir, iki, üç. Kalan üç parça var. Her parça kaça eşit? sekize eşit. Yani benim üç tane sekizim var. O zaman sekiz ile üçü çarparak kalan çilek sayısını bulabilirim. üç kere sekiz yirmi dört. Demek ki benim yirmi dört çileğim kalmış. Şimdi de yarısı ya da çeyreği verilen sayının tamamını bulma konusunu öğrenelim. Örnekte diyor ki yarısı yedi olan sayının tamamı kaçtır?
Bir bütün düşünün ve bu bütünün yarısı, yani tam ortadan ikiye ayrıldığında bir parçası yediye eşit. Eğer bu bir parça yediye eşitse yanındaki parça da yediye eşittir. Ve bize bunun tamamını soruyordu. Kaç tane yedim var benim? İki tane. Tamamını bulmak için iki ile yediyi çarptığımda iki kere yedi on dört olarak bulurum. Cebimdeki paranın çeyreği altı liradır. Cebimdeki para kaç liradır? Yani bana paranın toplamını soruyor. Çeyrek dediğinde bir bütünün dört eşit parçaya ayrılmış olduğunu biliyorsunuz artık. Ve bu dört eş parçadan her biri çeyrekti. Bu parasının çeyreği altı liraymış. E bir parçası altı ise diğer parçalar da buna eşit olduğu için onlar da altıdır. Bize parasının tamamını soruyor. Tamamında kaç tane altı var? bir, iki, üç, dört tane altı var. O zaman dört tane altı. altı ile dördü çarparsam sonucu bulmuş olurum. altı kere dört, yirmi dört. Demek ki cebindeki para yirmi dört liraymış. Diğer sorumda da diyor ki çeyreği beş olan sayının yarısı kaçtır? Şimdi bu soruyu iki yolla bulabilirsiniz. Birincisi, çeyreği beş olan sayının tamamını bularak işe başlayabilirsiniz. Şeklimizi çizdik. Çeyreğin dört eşit parça olduğunu biliyoruz. Bir parçası çeyrekti. Bir parça beşe eşitse diğer parçalar da beşe eşittir. Önce bu par-, e, bu sayının tamamını bulurum. Burada bir, iki, üç, dört tane beşim var. dört ile beşi çarparsam yirmi eder. Demek ki paranın tamamı yirmi lira. Bunun yarısını sorduğuna göre bana yirminin yarısını bulmak için de ikiye bölmem gerektiğini biliyorum. yirminin yarısı yirmi bölü iki ona eşittir. Demek ki yirminin yarısı onmuş. Ya da çeyreği beş olan sayının yarısı onmuş. Bunu hiç işlem yapmadan da şekil üzerinde de görebilirsiniz aslında. Bir bütün çeyreği beş, bir parça beş ise diğer parçalar da beştir. Daha önce çeyrek konusunu anlatırken iki çeyreğin bir yarım ettiğini öğrenmiştik. İki parça yarıma eşit değilmiş. Bu bütünü ortadan ikiye bölersek yarısı bu taraf, yarısı bu taraf. İki parça, iki tane beş ona eşit. Bu diğer parçada iki tane beş ona eşit olarak da soruyu çözebilirsiniz.
yirmi dördün çeyreğinin yarısı kaçtır? Yani tam, sayının tamamı yirmi dört. Bizden önce bunun çeyreğini, sonra yarısı, çeyreğinin yarısını istiyor. E biz tamamı yirmi dört olan sayının çeyreğini bulmak için ne yaparız? yirmi dördü dört eşit parçaya ayırmamız lazım. yirmi dördü dörde bölelim. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. altı defa. altı kere dört, yirmi dört. dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Benim bu bulduğum ne? yirmi dördün çeyreği. Hemen yerine yazdım. Ama bana soru diyor ki çeyreğinin yarısı. Çeyreği kaçtı? altı. Çeyreğinin yarısını bulmak için ne yapacağım? altıyı ikiye böleceğim. Yarısı dediğimizde hemen ikiye bölüyorduk. altının içinde iki, iki, dört, altı, üç defa var. üç kere iki altı, altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.